Merhaba, hoş geldiniz. Ben Doğa. Ee, ilk defa gelenler için. Zaten bu ikinci videom. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, ben iyiyim. Eğer soran olduysa aşağıda iyiyim. Çok geriliyorum ya. Bu kameranın karşısında oturmak gerçekten çok zor bir şeymiş. Ben hani normal hayatımda yani bilmiyorum konuşkan biriyim. Bayağı konuşkan biriyim hem de. O kadar çok konuşuyorum ki herkes bana sus diyor. Çok üzülüyorum ben. Hatta aslında bu kanalı açma sebeplerimden biri de bu. Yani sürekli konuşabilmek ama karşımda bana sus diyen kimsenin olmaması sanırım. Kendi sevdiğim konularda sürekli sürekli bıdı bıdı yapabilmek. Ama oturduğum saniye böyle bir gerginlik basıyor beni. Çok geriliyorum. Ama yenerim diye umuyorum zamanla bunu. Yani daha yeni olduğu için de belki böyle hissediyor olabilirim. Bugünkü videonun konusuna gelirsek, bugün bir kitap gömmesiyle geldim. Aslında ben bu videoyu, yani bu video konseptini sanırım iki bin yirmi bir Ağustos ayından beri en az yedi kez falan çektim. Yani ben bu kitabı daha önce gömdüm. yedi kez kendi kendime ve sonra videoları izleyip keyiflendim. Çünkü bu kitap gerçekten gömülmeyi çok hak eden bir kitap. Nefret ettiğim bir kitap. Hayatımda daha çok nefret ettiğim başka bir şey olduğunu zannetmiyorum ve buna hani bir sürü şey dahil. Hani Dex yayın evi falan bile dahil. Dex'ten daha çok nefret ettiğim bir şey var yani bu hayatta. O da şu kitap. Tanrıça kitabı Aimee Carter'dan. Goodreads puanlarını bilmiyorum. İlgilenmiyorum da. Çünkü ben bu kitaba ben zannetmiyorum ki çok iyi puanlar verilmiştir. Verildiyse de bir şey demeyeceğim. Kimsenin zevkine laf etmek istemiyorum. Çok zorbalık olarak görüyorum bunu. O yüzden bir şey söylemeyeceğim ama sessiz çığlıklarımı siz duyun. <laughs> Gerçekten duyun çünkü çok kötü bir kitap. Ee, bu tabii ki spoilerlı bir video olacak. Yani hala okumak isteyen varsa bu kitabı, o yüzden hani şimdiden videodan çıksın eğer spoiler almak istemiyorsanız. Ama bence hani okumayın. Siz okumayın diye ben okudum ama hani keşke ben de okumasaydım bu kitabı. Keşke kendi vaktimi bununla harcamasaydım bu kadar iğrenç bir kitapla. Çok da uzatmadan direkt önce konusuna gireceğim. Bizim e, Kate diye bir kızımız var. Kate'in annesi çok hasta, işte kanser ve ölmek üzere artık. Ve annesinin işte Kate'den son bir isteği oluyor. Ve bu da çocukluğunda, işte çocukluğunu geçirdiği, büyüdüğü kasabaya dönmek. Bunlar Eden diye bir yer bu kasaba. Oraya dönüyorlar. Kate ve annesi oraya gidiyorlar. Sonrasında e, biz e, buradan sonra Kate'in bir takım olağanüstü böyle olamayacak şeylerin içinde buluyor kendini Kate. İşte böyle doğaüstü şeylerin içinde buluyor. Olağanüstü ne ya? Bu kelimeyi bulamadım, saçmaladım. Doğaüstü olayların içinde buluyor kendini. Ee, şöyle ki, şimdi bizim Kate bu annesiyle gittiği yerde Eden'da bir liseye gidiyor. Yani okuması da gerekiyor ya bir yandan bizim kızın. Gidiyor işte liseye.
Orada Ava diye bir kız var. Ava'nın da bir erkek arkadaşı var. Erkek arkadaşı çok sarkıntı bir tip, sürekli kızlara yazılıp duruyor. Bizim Kate'e de yazılıyor. Hiç boş geçmiyor. Yeni gelen bir kız gördü mü ona da yazılıyor. Ondan sonra bu Ava salağı Kate'e bileniyor. Çünkü sevgilisi yazıldı ya Kate'e. Sevgilisinin hiçbir problemi yok. Hiçbir sorunu yok. Onun bütün kızlara yazılması tamamen onun doğasından kaynaklı. Asla bu problem değil. Ama Kate'e yazılmış olması Kate'in suçu. Tabii ki Kate'in suçu. Başka kimin olabilirdi? Kate'in suçu. O yüzden Kate'e bileniyor. Sonra kendi aklınca, küçük aklında böyle planlar kuruyor birkaç tane. Tabii bizim salak Kate bunu anlar mı? Anlamaz. Yani klasik olarak kitapların ana karakterleri zaten böyle aptal aptal anlaşılabilir. Zaten kızın anlasın diye e, gayet de uğraştığı, yani çünkü çok belliydi zaten Ava'nın e, niyetlerinin çok da iyi olmadığı çok belliydi. Böyle planları zaten anlayamazlar. Bu salak Kate de anlayamıyor. Sonra eve gidiyor, işte bir partiye davet ediliyor Ava tarafından. Partiye davet ediliyor. Annesine diyor ki gitsem mi gitmesem mi acaba, işte sen bu haldeyken gitmek, eğlenmek istemiyorum bilmem ne. Annesi de diyor ki evladım ben diyor senin yaşadığını görmek istiyorum bilmem ne falan filan, böyle duygusal konuşmalar yaşıyorlar. Kate aa iyi tamam o zaman falan diyor. Şey gibi TikTok'ta var ya, ben gelmem hadi abla tamam falan var ya, onun gibi. üç saniye sürüyor zaten ikna olması, partiye gitmek için gidesi varmış. Kızımızın bir dans edesi hoplayası varmış. Ee, bu Ava bunu alıyor evden. Zaten üç dakikadır tanıdığım birine ev adresini niye verdin? Onunla bir partiye gitmeye nasıl karar verdin? Nasıl bu kadar hemen ok oldun bunlara? Bir kere bunları zaten neyse geçiyoruz. Bunları geçiyoruz zaten. Bunlar kitabın zaten en normal kısımları, en hani kabul edilebilir kısımları. Sonra Ava bunu böyle inincinin top oynadığı bir yere geçiyor, getiriyor. Bizim Kate de demiyor ki parti burada mı yani? Burada ne partisi? Burada neyin partisini yapabiliriz? Hiç sorgulamıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Tanımadığım biri beni dağın başında bir yere getirmiş. Ne gibi bir sıkıntı olabilir ki? Ne olacak yani bana burada diye gidiyor işte Ava ile beraber. Ondan sonra bunlar bir nehrin karşısına geçiyorlar. Ondan sonra bizim Ava'nın elinde bir poşet varmış. Ava o poşetten bikinisini çıkarıyor. Bikinisini giyiyor. O orada soyunuyor. Bikinisini giyiyor ve nehirden karşıya geri dönüyor. Ava, şey, bizim Kate'i de orada cort diye bırakıyor. Kate'in de işte su fobisi falan var. Karşıya geri geçemiyor falan. O zaman oraya nasıl geçtin? Sormaz mı insan? Sorar. Oraya nasıl geçtin? Niye karşıya geçemiyorsun? Böyle saçma sapan şeyler. Ava işte nehre giriyor bikinisiyle. Yanında bikini getirmiş. Bu da zaten ne kadar saçma bir plan. Yanında elinde poşet var. Orada soyunuyor. Bikinisini giyiyor. Nehirden karşıya yüzüyor. Yüzerek geçmediniz ki siz oraya. Geri niye yüzüyorsun? Taşların üzerinden atlaya atlaya geç. Bu yüzüyor işte böyle mal mal bir şey yapıyor. Giriyor nehrin içine. Nehrin içine de kafasını taşa vuruyor. Ebe gerizekalı. Niye nehrin içine giriyorsun? Taşların üzerinden geri geçsene. Hayır ama nehrin içerisinden yüzme. Orada bir soyunup bikinisini giyip nehrin içinden yüzmesi lazım. Tabii bu bu arada soyundu, bikinisini giydi ya. Bizim Kate de hiç demiyor ki sen niye soyunuyorsun?
Niye soyunuyorsun abla sen? Demiyor. Hiç sorgulamıyor. Bu burada niye soyunuyor? Ne yapıyoruz? Ne oluyoruz? Bu niye soyundu? Hiç hiç demiyor. Hiç umurunda değil. Soyunuyor kız. Bikinisini giyiyor. Karşıya geçiyor. Kate demiyor ki sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ay çok sinirlendim şimdi bak. Şimdiden çok sinirlendim. Nefret ediyorum bu kitaptan. Biraz sakinleşmem lazım. <laughs> Çok sinirlendim.
Neyse ondan sonra bu salak Ava kafasını vuruyor. Sonra Kate de kahraman. Kahraman Kate bizim kahraman. Hemen diyor ki ben bu kızı kurtarmalıyım. Ne olacak buna burada? Yüzme korkusunu hemen o an atlatıyor. Çünkü bu bir e, fobi değil canım. Ne olacak? Hemen atlatılabilir. Hemen atlatıyor. Hemen suya giriyor. Kızı çıkarıyor. O sırada da yardım dileniyor oradan. Demiyor ki ben bir yüz on ikiyi mi arasam, ne yapsam, bir şey yapsam. Hiç demiyor. Telefonu belki çekmiyordur. Belki çekmiyordur. Hadi oradan. Oradan hadi şey yapmaya çalışalım. Bir kılıf bulmaya çalışalım ama denemiyor bile. Telefon çekiyor mu diye bakmıyor bile zaten. Diyor ki yüz on ikiyi arayayım falan demiyor. Hemen orada yardım aranmaya başlıyor. Dağın başında ne yardım bulacaksa. Ondan sonra işte bağırıyor
Biri yok mu? Kimse yok mu? Bize yardım edin.
bilmem ne falan diye. O sırada da işte oradan bir adam geliyor. Bizim kitabımızın ana karakteri olan adam geliyor. Henry. Henry de aslında Hades. Bizim Hades'in adı olmuş burada Henry. Neyse ben kitap şey boyunca anlatırken Henry diyeceğim ama bilin ki bu kişi aslında Hades. Yeraltı dünyasının tanrısı olan Hades mitolojide. Bu geliyor işte. Tabii biz bilmiyoruz bunun Hades olduğunu o sırada öyle herhangi bir adam. Gecenin köründe inin cinin top oynadığı bir yerde bize yardıma gelen, bir anda karanlıkların içinden bize yardıma gelen herhangi bir adam. Adamın yanında da köpeği var işte. Ee, geliyor. Ee, diyor ki ne oldu? Ne bitti? Ne oluyor? Bu da diyor ki bilmem ne.
Bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı var.
Bu da diyor ki sana yardım ederim ama bir şartla. O da diyor ki diyor Kate de.
Tamam şartın ne olursa olsun kabul ederim.
Oldu. Et. Aferin. Karanlığın içinden bir tane adam gelmiş. Hırlı mı hırsız mı belli değil. Allah'ın barzosu gelmiş. O saatte orada ne yapıyorsa sapık mıdır nedir belli değil. Oraya gelmiş o saatte. Bu da diyor ki şart
Şartın ne olursa olsun kabul ederim. Ben işte geri şey yaparım işte ne istiyorsan veririm.
ne vereceksin adama? Bilmiyor ki ne vereceğini. Adam anlaşmanın şartını söylemiyor bile. Bu da ne istersen kabul ederim diyor. Onu iki dakikada satan yeni tanıştığı kız için. Yani ne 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 vereceksin adama bilmiyorsun. Adamın senden ne
Jenny bilmiyorum. Ay ne yaptım? Çok özür dilerim bunun için. Çok ay açıyı kaydırdım.
Adamın ondan ne isteyeceğini bilmiyor. Anlaşmanın şartını bilmiyor. Diyor ki tamam. Nedir ne değildir belli olmayan bir adama tamam diyor. Ondan sonra da adam Ava'yı ölümden döndürüyor orada. Ölüyor çünkü ya. Ava'yı ölümden döndürüyor. Bu sırada da Kate'in aklından ne geçiyor biliyor musunuz?
Henry çok yakışıklıydı. Henry'nin adını bilmiyor tabii o sırada. Çok seksiydi. Çok güzel kasları vardı. Mükemmeldi.
Ne? <laughs> Ne?
Adam, adam acaba sapık mı diye sorguladım ama bizim Kate de sapıkmış ki belli ki gecenin bir köründe tanımadığı bir adam hakkında, ki o an bir kriz anı var. Arkadaşı, yani kurtarmaya çalıştığı kız diyelim en azından, arkadaş değiller de kurtarmaya çalıştığı kız ölüyor orada. Yani gecenin bir körü tanımadığı bir adam gelmiş orada yardım ediyor. Diken üstünde olması gerek ama hayır. Henry çok yakışıklı. Henry'nin doğaüstü bir güzelliği var. Konumuz bu olmalı. Tabii ki bu olmalı. Ava'nın ölüyor olması, gecenin bir köründe bizim böyle tanımadığımız bir adama güveniyor olmamız hiç hiç problem değil. Asıl önemli olan Henry'nin inanılmaz kasları. Bunu, bunu düşünüyor kendi kafasında. E, yazarın ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Yazar bize Henry bir tanrı olduğu için bu tanrının inanılmaz doğaüstü, wow, yani harika güzelliğini bize anlatmaya çalışıyor. Anladım. Anladım. Henry çok yakışıklı. Çok yakışıklı. Bir tanrı kadar yakışıklı. Ama bunun yeri burası mı? Gerçekten şu an bunun yeri burası mı? Ava ölürken, ayağımızın dibinde ölürken gerçekten Henry'nin kaslarını mı düşünmeliyiz? Bence hayır. Ama Kate, Kate için bu hiç önemli değil. Buradan sonra birazcık bakmam gerekiyor. Çünkü unuttum. Yani bu kitabı hafızamdan silmem gerekti de e, nefretimi bastırabilmek için ama belli ki silememişim. Böyle post-itlediğim yerler oldu. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu post-itlediğim yerlerin hepsi de nefret ettiğim yerler. Zaten bu kitapla alakalı sevdiğim bir tane bile bir şey yok. Ne seveceğim yani? Bu kitapla alakalı ne sevebilirim diye kendime çok sordum. Ama gerçekten hiçbir şey, hiçbir şey yani. Hiçbir şey sevemem. Ondan sonra ee, işte biz bu kaslarını maslarını düşündükten sonra bize ee, bu adam artık anlaşmanın şartını söylüyor. Tabii Ava geri döndü ölümden. Ondan sonra anlaşmanın şartını söylüyor bize. Anlaşmanın şartı da şuymuş. Henry diyor ki bizim Kate'e, bugün diyor git diyor işte ne zamana kadar bir zaman dilimi veriyor buna, buna işte şu kadar sürede diyor e, tanrıça olan Persephone'nin hikayesini oku diyor. Bu arada Persephone böyle mi okunuyor bilmiyorum. Persephone diyeceğim ama ben. Persephone de yeraltı e, tanrısının, mitolojide böyle bir hikayesi var. Yeraltı tanrısı Hades'in e, kaçırdığı kadın. Demeter'in kızı olan bir tanrıça Persephone. Hades e, Persephone'yi kaçırıyor. Persephone, Persephone karıştı ya aman anlıyorsunuz beni, boş verin. Bunlara takılmayalım, bunlar ufak şeyler. Persephone'yi işte kaçırıyor, altı ay boyunca onunla beraber yer altında, altı ayda annesiyle beraber yaşamasına izin veriyor. Ee, bu şekilde de Demeter, bu şekilde de Demeter aslında altı ay Hades'le, Hades'le beraberken kendi kızı çok üzüldüğü için kış geliyor. Çünkü Demeter işte hasat masat zart zurt bunların tanrı, tanrıçasıydı sanırım, öyle bir şeydi. E, mevsimlerin oluşumuna böyle bir hikaye bulmuşlar yani, işte gerçek mi değil mi artık Allah bilir. E, Kış oluyor işte Hades'in yanındayken Persephone, Persephone anasının yanındayken de yaz oluyor. Böyle bir hikayesi var mitolojide. Diyor ki işte Persephone'nin hikayesini oku. Bizim Kate de ha tamam diyor, gidiyor işte. Çok da aslında kafasına takmıyor, umursamıyor. Aman delinin biri herhalde diyor. Delinin birine de niye o kadar güvendiyse madem. Neyse ondan sonra bir sonraki gün oluyor. Bir sonraki gün okula gidiyorlar. Ava diyor ki dün ne oldu ya, ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne oldu diyor. Niye hatırlamıyorsun acaba? Gerizekalı gerizekalı planlar yapıp kafanı taşa vurduğun için olabilir mi? Yani olabilir diye düşünüyorum ama hiç onlar hiç öyle düşünmüyorlar. Ne oldu diyor işte. Kate de diyor ki ay ben bunları bir anlatayım bari salaklığımı. Anlatmaya başlıyor. Yanlarında da bu arada bir tane de arkadaşları var bugün. O gün, o konuştukları gün James diye biri. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. En sonunda adamın şartını söylüyor. Diyor ki böyle bir şart var işte. Ee, benim diyor Persephone'nin hikayesini okumam lazımmış falan diyor. Ondan sonra bizim Ava ile James Ava'nın ölümden dönüşünü normal karşılıyorlar. Gecenin bir köründe adamın bir adamın birinin çıkıp bunlara yardım etmesini normal karşılıyorlar. Adamın birinin bunlara yardım edip bir anlaşma sunmasının ve anlaşmanın e, şartının bu olmasını da normal karşılıyorlar. Ve o sırada James çantasından bir kitap çıkarıyor ve diyor ki bak Persephone'nin hikayesi bu. Neden, neden normal karşılıyorsun? Neden? Ya sonrasında ilerleyen sayfalarda biz öğreniyoruz ki aslında James'tir, Ava'dır, odur, budur. Yani bu Kate'in Eden'da, bu lisede, bu annesinin yaşadığı kasabada tanıştığı herkes aslında tanrı tanrıçaymış. Biz bunu öğreniyoruz. Kitabın plot twist'i bu. Kitabın wow dediğimiz noktası güya. Hani climax olan noktası buymuş kitabın. Hiç de climax olmuyor. Çünkü biz zaten kitabın kaçıncı sayfası bu ya?
One eternity later.
Biz zaten kitabın elli altıncı sayfasında bu James'e, Ava'da, Eden'daki çoğu kişide bir bit yeniği olduğunu anlıyoruz. Çünkü birine sen ölümden döndün. Aga sen ölümden döndün. Biri bize yardım etti. Bana da böyle böyle bir anlaşma sundu diye anlatırsan insanlar ne derler? Oha. Hani oha böyle bir şey mi oldu? Nasıl yani? Olamaz. Böyle bir şey mümkün değil. Yuh nasıl oldu falan derler. Bir şaşırırlar, bir şey olur. Hayır ama hiç şaşırmıyorlar. Direkt diyorlar ki aa bak Persephone'nin de hikayesi bu. Zaten burada hani tanrı, tanrıça olduklarını anlamasam bile ben bunlarda bir halt olduğunu anladım. Çünkü hangi insan, hangi aklı başında insan bunu sorgulamaz? Ben olsam bir arkadaşım bana böyle bir şey anlatsa önce bir azarlarım. Derim ki abe salak, sen gecenin bir köründe niye adamın birine güvendin? Ondan sonra da olayı sorgulamaya başlarım nasıl yani diye. Çünkü böyle bir şeye nasıl inanabilir ki bir insan? Biri ölümden dönmüş, ölümden döndürüyor bir adam. Ne bu adam, büyücü mü? Yani bir sorarsın, sorgularsın. Hayır, Persephone'nin hikayesini sunuyorlar. Direkt Kate'in önüne dokümanları veriyorlar. Kate de işte aman diyor, çok takmıyor yani kafasına.
Kate'in salaklığı beni mahvediyor. Neyse ondan sonra bizim aptal Kate bu vakti geçiriyor. Hani Persephone'nin hikayesini falan kafaya takmıyor ya. Sonra e, bunun annesi de hastanelere falan düşüyor o sırada. İşte kanser ya kadın artık son günlerini yaşıyor. Hastanelere falan düşüyor. Neyse bunun bir gün evinin kapısı çalıyor Kate'in. Gelen kişiler Henry ve yanında bir uşak. Uşağı var Henry'nin yanında. Sonra diyor ki içeri gelebilir miyiz diyorlar Kate'e. Kate diyor ki aman canım ne demek buyurun. Patlıyorum patlıyorum bu kızın geri zekalılığına patlıyorum. Diyor ki gelin buyurun ne demek. Hiç hiç şey karşılamıyor. Aa diyor bunlar da nereden çıktılar falan demiyor. Niye geldiler evime demiyor. Annesi hastanede, ev boş, evde kimse yok. Sadece kendisi var. Ya evime iki tane adam geldi. Bunlar kimdir, neyin nesidir demiyor. Diyor ki gelin buyurun ne demek. Çay da ikram et. Çay da ikram et yani az oldu. Şey yap, elini ayağını falan öp. Çok yani şey de e, çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Onur duydum, şereflendim falan da de. Ayaklarına kapan istiyorsan yani. Eve buyur ediyor adamları ya. Ondan sonra işte bunlar diyorlar ki e,
Bir dakika bir saniye. Hatırlamam gerekiyor hemen.
Three thousand years later.
buna diyor ki benim yanıma gel diyor. Altı ay benimle yaşa diyor. Şeyde işte kendi yeraltı şeyinde benimle yaşa diyor. Kate de diyor ki bana evlilik mi teklif ediyorsun?
Çığlık! Yardım çığlıkları! Of!
Sence ne teklif ediyor? Ne teklif ediyor? Okudun ya Persephone hikayesi. Ne teklif ediyor? Bu bağlantıyı kuramamak nasıl bir aptallık ya? Kuramıyor bağlantıyı. Neyse işte.
Nefret. Nefret. Yani dayanamıyorum bu kitap hakkında. Daha fazla bir şey görmeye dayanamıyorum.
Neyse buna böyle şeyler teklif ediyor. Ondan sonra bizim Kate de diyor ki hayır. O kadar konuşuyor
Kraliçem mi olacağım yani? İşte bana evlilik mi teklif ediyorsun yani? Kraliçem mi olacağım?
falan filan diyor. İşte Henry de bunu anlatıyor. Yani tam olarak Hades'im ben demiyor da yani zaten adam daha ne desin? Daha ne desin yani? Belli etmek için ne desin? Hayır ama anlamıyor bizim Kate. Ondan sonra en son hayır diyor. Adamı orada evine buyur ettin. O kadar konuştun konuştun. Ondan sonra hayır diyor. Sonra James arıyor bunu. Diyor ki Ava ölmüş. Niye öldü? Salak Kate anlaşmanın üzerine düşen kısım, kısmını yerine getirmediği için ölmüş. Ee, ondan sonra işte öyle olunca da bu diyor ki e, koşa koşa gidiyor Henry'nin şeyine. Diyor ki ben seninle kalacağım diyor. Ne olur Ava'yı geri getir. Şeyde diyor ki Henry de Ava'yı geri getiremem. Böyle bir şey mümkün değil. Öldü artık, sen anlaşmayı yerine getirmedin diyor. Ama diyor sana diyor annenin diyor canını almayabilirim diyor. Yani hani tabii illa bir gün canını alacak ama sen hazır olana kadar annenin canını almayabilirim diyor. Kate de tabii hemen kabul ediyor bu anlaşmayı annesi söz konusu olunca. Neyse ondan sonra işte bu Henry bunu Şeyine getiriyor. Adı nedir? Ee, kendi yaşadığı malikaneye götürüyor. Malikanede işte güya orada ölüler falan var. Ölülerle yaşıyor. Muhafızlar var. Zart var, zurt var. Ondan sonra Kate oraya gidince kafayı yiyor.
Demek yani muhafızlar mı, çeşniciler mi olacak, işte benim kapımda muhafızlar mı duracak, korumalar mı olacak, of hayır istemiyorum bilmem ne, ne kadar saçma, işte burada bulunma sebebim ne benim, bana niye ekselansları diyorlar bilmem ne.
Abi normal karşılayamayacağı o kadar çok şey oldu ve hepsini o kadar normal karşıladı ki kapısına diktiği korumalardan rahatsız oluyor kız. Kız yani o kadar aptal şeylere tepki veriyor ki kapına koruma dikmiş, ekmek elden su gölden yaşayacaksın işte, daha ne istiyorsun? O kadar şey oldu. Hepsine şeydi, hepsine okeydi. Hiçbir sıkıntı yok. Gecenin köründe bir adam çıkıyor geliyor yanımıza, bize yardım ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Eyvah ölüyor, diriliyor, bir şeyler oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'ın şeyi, ergeni, e, yeni tanıştığın iki üç tane ergenle konuşuyorsun. Bunlar sana Persephone'nin hikayesi bak diyor. Söylediğin hiçbir şeyin e, anormal olduğunu düşünmüyor. Hepsini normal karşılıyor. Ve sen hiçbirine şaşırmıyorsun. Ama biri sana ekselansları deyince kuduruyorsun, deliriyorsun. Neden? Neden? <laughs> Gerçekten bu kitap sürekli şey yani kocaman bir neden benim için. Neden? Neyse ondan sonra bunlara şaşırıyor gerizekalı. Sonra buna diyorlar ki hani sen diyor bir teste tabi tutulacaksın işte hani e, Henry'nin karısı olmak için. Meğerse şöyle bir olay varmış. Millet e, bu Henry'nin karısı, karı arıyorlar Henry'e yani. Olay bu. Henry'e bir eş arıyorlar. Karı arıyorlar ne? Eş arıyorlar Henry'e. E, Henry'e eş olması için de sürekli bu kadınları ta, te, bir teste tabi tutuyorlar. Ama bu teste giren kadınlar ne hikmetse sürekli ölüyor. Birileri kumpas kuruyor. Bir şey oluyor, sürekli ölüyor. Zaten Kate'in kapısına bu kadar koruma dikmelerinin sebebi de bu. Kate'i de bir teste tabi tutacaklarmış. Bunu söylüyorlar Kate'e. Ondan sonra neyse Kate orada dersler almaya başlıyor. Bu yeraltı dünyasına gitti ya Henry ile beraber. Orada dersler almaya başlıyor. Ders aldığı kişi de bu arada şey... E, ders aldığı kişi bunun bu Eden'daki lisesindeki e, revirdeki kadın. Revirdeki hemşire kadın. Hiç demiyor ki bu kadının burada ne işi var? Bu kadının yeraltı dünyasında ne işi var? Niye bana öğretmenlik yapıyor? Hiç demiyor. Hiç aklının ucundan bile geçmiyor ki bu kadın doğaüstü bir varlık olabilir mi? Bu kadın acaba bir tanrıça olabilir mi? Hiç aklından geçmiyor. Ondan mitolojiyle alakalı dersler almaya başlıyor. Hayatımda duyduğum en saçma şey yeraltı dünyasında mitoloji dersi nasıl bir saçmalık? Zaten onu da anlamış değilim. Neyse ondan sonra buna diyor ki bu kadın ben seni diyor bir sınava sokacağım diyor. Şey sanki iki bin yirmi ikide şey okuyor, lise okuyor sanki, mitoloji testine sokacakmış tanrıça bunu. Hayatımda duyduğum en saçma şey. Ondan sonra işte iki yüz soru işte giriyor. Bir de sınavdan önceki gün böyle haldır haldır ders çalışıyor. Şey mitolojiye çalışıyor. Sınava girecek ya.
Hayatımda duyduğum en saçma şey. Sınava girecek diye ders çalışıyor işte. Sonra sınavdan iki yüz üzerinden yüz yetmiş üç alıyor. Başarısız oluyor. Deliriyor. Kendini dağlara taşlara vuruyor. Koşa koşa
Of başarısız oldum işte testten geçemedim bilmem ne.
falan şey zannediyor bunu. Hades'in karısı olabilmek için girdiği testi bu zannediyor. Salak, iki yüz tane mitoloji sorusuna cevap verip karısı mı olacaktın adamın? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ama hayır, bu zannediyor ki ben testten e, geçemedim. Bir de testten geçemezse eğer bu Henry'nin bir eş bulabilmek için son şansıymış. Şey oluyor. Hani Henry artık yok olacakmış eğer geçemezse. Bu da işte deliriyor. Ben geçemedim, Henry yok olacak diye. Üç günde zaten adama aşık oldu herhalde. Anlamadım. Henry'e karşı böyle bir hisler beslemeye başlıyor sanırsam. Bir anda başarısız oldum diye deliriyor. Ondan sonra Hades de gidiyor buna diyor ki, bizim Henry gidiyor diyor ki ben de yüz elli beş falan almıştım, merak etme, gireceğin test bu değildi. Allah'ım yarabbim, Hades'in kendisi iki yüz soruluk mitoloji testinden nasıl yüz elli beş alabilir de Allah'ın şeyi ergen liselisi bir yüz yetmiş üç alabilir o testten. Zeus'un kendisi girse o kadar yapamaz ya onu zaten. Ne demek yüz yetmiş üç almak? Kate de yüz yetmiş üç alıyor, ondan sonra ağlıyor zırlıyor başarısız oldum diye. Daha ne yapacaktın, yeter ya. Ondan sonra işte ee, böyle delirmeler yaşanıyor. Sonra biz böyle Hades'le Persephone'nin anlarını falan okuyoruz. Hades'le Persephone'nin iki ilişkisi hayatımda gördüğüm en kötü ilişki. Hades zaten hayatımda gördüğüm en efendi karakter. Hades deyince insan biraz daha bir şey bekliyor yani. Hani böyle bir bir şey bekliyor ama hayır. Bu şey e, kitaplarda böyle toksik karakter görmek istemiyoruz falan diyenler bayılırlar bu karaktere. Çünkü hayatımda gördüğüm en insancıl Hades bu. Bu ne ya? Sürekli ağlak zırlak konuşuyor. Ben diyor çok sevdim diyor. Persef- Persephone'yi çok sevdim bilmem ne falan diyor. E, Persephone diye biriyle daha önce bir ilişkisi olmuş. Persephone de bir insana aşık olmuş. Bunun için ağlıyor. Aşk acısı çekiyor. Koskoca tanrı Hades aşk acısı çekiyor orada. Zırlıyor sürekli. Sürekli ağlak ağlak konuşuyor. Bilmiyorum ya. Ben böyle karakterler görmek istemiyorum. Gerçekten böyle
Ah içim daraldı.
biraz böyle karakter görmek istiyorum ben ya. Bu değil ya. Gerçekten hiç bu değil. Bir de beklediğim Hades de bu değildi. İnsan Hades deyince yani bir şey olur zannediyor ama ya ağlak bir bebeden başka bir şey değildi buradaki Hades. Persephone bile ondan daha şey bir karakterdi, sert bir karakterdi ki o da değildi yani, o da korkunçtu. Ondan sonra neyse Noel falan bir şeyler geliyor. Hatırlamıyorum yani, bir bayram tarzı bir şey geliyor. Orada da buna bir hediye gelmiş. Kimden olduğu belli olmayan bir hediye. Üzerinde isim yok, bir şey yok. Ondan sonra bu da diyor ki
Ben bu hediyeyi açacağım. Çikolata var içinde yiyeceğim. İşte ben buna şey yapmak istiyorum, yemek istiyorum, canım istiyor.
buna diyorlar ki yeme, etme, dokunma, hiçbir şeye dokunma, seni öldürmeye çalışıyorlar. Çünkü kumpas kuruluyor ya hani bu kadınlara. Diyorlar ki elleme, yapma, etme. Bu da diyor ki yok hayır ben yiyeceğim. Deli misin? Deli misin? Allah Allah, sarayda yaşıyorsun ya, sarayda yaşıyorsun. Bin tane çeşnici var. İste çikolata, sana en alasını yapsınlar. Ne yapacaksın ya? Ne ödüyor belirsiz bir tane kutu gelmiş bunun odasına. Bu da kafayı yiyor. Ben bunu yiyeceğim, ben bunu yiyeceğim diye. Ondan sonra bunu bir bakıyorlar ki bu zehirli bir şey. Hades de buna kızıyor. Diyor ki salak diyor, sen niye bunu şey yaptın? Haklı adam. Haklı adam yani, salaksın.
Buna diyorlar elleme etme. Bu da her şeyi ellemek istiyor salak. Ondan sonra zaten kitabın sürekli ilerleyen yerlerinde Persephone'nin şeylerini okuyoruz. Ben işte Hades için savaşacağım. Yok hayır savaşmayacağım. Yok yok savaşacağım. Yok ben ona aşığım. Yok savaşamam. Yok ben savaşmak istiyorum. Hayır hayır yapamam falan. Sürekli böyle şeylerini okuyoruz. Gel git gellerini okuyoruz. Gel git ne? Git gellerini okuyoruz. Ya bir sayfa bir şey diyor, öbür sayfayı çeviriyoruz. Ben buna aşığım diyor. Ben anlamıyorum zaten bu kızın kafasında ne şey yapıyor bilmiyorum. Zaten kitap boyunca her şey de böyle çok hızlı ve kopuk kopuk geliştiği için ne olup ne bittiğini anlayamıyorsun. Neyse ondan sonra kitabın sonunda da biz ah öğreniyoruz ki bu Persephone, e, Persephone değil ya, Kate'in annesi bir tanrıçaymış. Ve Kate'in annesi aslında Persephone'nin de annesiymiş. Annesi Persephone'yi Hades'li olmaya zorlamış. O yüzden Persephone çok mutsuz olmuş. O yüzden annesi de demiş ki bir de öbür kızımı deneyeyim. <laughs> Annesinin kafası beni manyak ediyor. Ve Kate buna ne tepki veriyor biliyor musunuz? Ha okey. Okey tamam. Ondan sonra da diyor ki kadının adı Diana, annesinin adı Diana. Diana bir tanrıça için saçma bir isim değil mi? Annen tanrıça senin ya. Annen tanrıça. Yani şu an bizim gerçekten sıkıntımız, derdimiz annenin adının Diana olması mı? Gerçekten bu mu? Yani o kadar gerizekalı, o kadar aptal bir kız ki bütün kitap boyunca beni kanser etti. Kanser etti. Mahvetti. Öldürdü yani. Ben bu kitabı okuduktan sonra gerçekten sedyeyle alındım evden. O kadar kötüydü ki hayatımda daha, daha kötü bir şey okuduğumu zannetmiyorum. Yani ne, ne bir karakter ilgi çekiciydi, ne olay ilgi çekiciydi. Her şey o kadar barizdi ki zaten elli altıncı sayfadan olayı anladık. Hades'in ağlaklıkları beni mahvetti. İşte ben aşık olabilir miyim bilmiyorum. Ben diyor Persephone'ye çok aşıktım. Persephone işte bir insanı tercih etti, bir insanı sevdi bilmem ne. Zorlamışsınız aga kadını. Kadın ne yapsın? Zorlamasaydın. Manyak oğlu manyak olmasaydın da kadını zorlamasaydın. Ay fenalaşıyorum. Ondan sonra bir de öğreniyoruz ki bu kadınlara kumpası kuran kişi aslında kitapta böyle çok şeker bir karakter vardı. Kaliop diye. Kaliop'muş. Kaliop çünkü manyak şeye aşıkmış. Bizim Hades'e aşıkmış. Nasıl bir plot twist bu? Vay canına. Bütün kitap boyunca bizi şeyden şüphelendirmeye çalışıyor. Bir tane daha karakter var. Böyle çok şirret bir kadın var. Ee, böyle şirret değil de çok patavatsız yani lafını esirgemeyen bir kadın var. Sürekli bizi ondan şüphelendirmeye çalışıyor. Çünkü hani çok sert ya, aşırı sert bir kadın. O yüzden kesin olur falan dedirtmeye çalışıyor. Ama Calliope'un zaten samimiyetsizliği kitabın bütün yerlerinde belliydi. Yani bana kitabın sonunda demeseydi ki hani bunları Calliope yapıyor, ben yine Calliope'un yaptığını bilirdim. Kadın zaten o kadar belli yazmış ki yani şeye yoruyorum bunu. Muhtemelen okuyucuyu yormak istememiş herhalde. Kadın zaten bütün bilgiyi bize vermiş. Çok demiş herhalde kafa açmayayım, çok yakmayayım kafaları falan demiş diye düşünmek istiyorum. Yani bu kadar kötü bir yazar olduğunu kabullenmek istemiyorum çünkü Aimee Carter'ın. Çok üzülüyorum, çok üzülüyorum. Gerçekten bu kitabın harcanmış potansiyeline çok üzülüyorum. Çünkü aslında Konu kötü değil. Yani herkesin tanrıça çıkması, bizim buna şaşırabilecek olmamız falan kötü değil. Şaşırabilirdik. Düzgün yazsaydın. Yazamamışsın, olmamış yani. Aimee Carter ne yaptım bilmiyorum. Bu arada bu kitabın puanı da benim için bir. Üç günde okudum kitabı. Üç günüme yazık, hayatıma yazık. Gerçekten bunu okuduğum gözlerime yazık. Elimde tuttuğum için elime yazık. Ya bu kitabı verdiğim paraya yazık. Bu kitabın parasını kazanan babama yazık. Gerçekten yazık oldu yazık yani. Bu kitap bir yazık. Başlı başına yazık yani. Bu kitap yazık. Bu kitabı alana okuyana da çok yazık. Çok üzülüyorum. Gerçekten keşke kimse almasa bu kitabı ve satışı falan dursa bu kitabın. Kim basmış bunu? Ephesus. Ephesus bu kitabı basmaya devam etme. Kötü bir kitap. Yani kimse kimse okumasın bence. Bu kadar söylediğim şeyden de sonra zaten kimsenin okuyacağını düşünmüyorum. Çok kötü bir kitap. Anlattığım şeyler kitaptaki gerçekten en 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 saçma olaylar ama bunların yanında da yani başka saçma olaylar da gelişiyor. Ben şu an hani post-it'te gördüklerim ve hatırladıklarımdan ilerledim. Oh! Yani bunları anlatmayı bekliyordum. Gerçekten yedi aydır falan herhalde ben içimde biriktirmişim bunları ki çok bir anda patladı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim eğer izlediyseniz. Yarım saat video oldu. Yine ben ne yapacağım bilmiyorum. Bunu kese kese nereye indiririm artık Allah bilir. Yani çok da kısa bir şey olacağını sanmıyorum. Ee, umarım kimse bu kitabı okuyup kendine işkence etmez. Yani benim gibi e, yüz on iki ne olur beni alın buradan moduna girmesini istemem kimsenin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, daha fazla video istiyorsanız lütfen isteyin ya. Ne olur isteyin. Ben çok sevdim çünkü bu işi. Ee, daha fazla video istiyorsanız abone olmayı, e, beğenmeyi, yorum atmayı, beni işte Bookstagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ee, öptüm. Görüşürüz. Bay bay. Gittim. Bay bay.